Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün This War of Mine serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Artık bugünlerde yeni yerlere gitmemiz lazım. Yeni yerler bizim için hayat kurtarılabilecek. Mesela süpermarkete gideceğiz. Silahla pompayı artı mermiyle gidelim. Orada çok iyi malzemeler çıkabiliyor arkadaşlar. Bir bakalım eşyalarımızda. Aslında pek de bir şey yok. Günü bitti diyelim. Çünkü hiçbir şekilde kabul etmeyecek. Siz ikiniz nöbette durun. Pavel'le şehir meydanı. Süpermarkette silah olabilir diyor. Yani ben tüm silahları alalım. Vallahi affetmem. Bakalım. E vurduk. Ama öldü ki. Ya. Bütün silahlar da gitti. Ama vurdum ama. O tam bizimkiler işi bitti size söyleyeyim. Tamamdır, bizimkinin işi arkadaşlar yandı.
Yapacak hiçbir şey yok. Bekleyeceğiz. Biraz daha arkadaşlar. Ya ben o Pavli'yi nasıl vuramadık ki hiç anlamış değilim. Zaten bir saatte açlıktan hepimiz öleceğiz. Bekleyelim bakalım. Bakın eşyalardan hiçbir eşya kalmamış. Belki gelenlerden yemek tırtıklayabiliriz. Keşke şu takasçı gelen kişi vurup öldürsek de hepsini alabilme özelliği olsaydı mesela. Tam mesela şu an ona ihtiyacımız var. Mesela bakacağız. Güzel malzemeler var. Hepsini bana bırak yoksa öldürürüm mesela deyip diyemeyeceğine emin olabilirsin. Niye kabul etmiyorsun ki? Hepsini veriyorsun işte. Ver, yemek ver. Hadi bay. Gel yemeği ye. En azından açlıktan ölmesin diye yemek aldık. Galiba arkadaşlar bu hikayede yanan Pavli yüzünden biz olduk. Yemeği yersen belki hayatta kalabilirsin.
Yapacak bir şey yok. Yağmaya çıkacağız mecbur. Şehir hastanesine gidelim. Zaten evden üç tane şey mi çağıracaksınız? Mesela beni gördü mü? Ne yapalım? Hayda, bunu bana verebilecek ama bende malzeme yok. Biz öldük.
Zlata mı? Zlata bu da mıymış? Maalesef on sekiz gün hayatta kaldık arkadaşlar. Zaten pek de bir şey yok, yoktu yapacağımız. Bir bölüm eksik bir şekilde artık son beş bölüme girmiş olacağız arkadaşlar. Ekstra bir iki tane daha yer var. Onları yapabiliyorsak yapacağız. Yapamıyorsak yapmayabiliriz arkadaşlar. Yani final oldu zaten hepten son bölümde başta koyalım. Yardım ettik. Sığınacak bir yer arıyorlardı. Sonra ticaretçi durmazdan geldik. Çünkü bütün malzememiz yoktu. Bu sefer arkadaşlar yemekleri saklayacağım. Evde sıfır malzemeyle gideceğim. Hemen, yani hemen hemen sıfır malzemeyle. Bizim Pavle'yi kaybetmemiz kötü oldu. Bir sonraki bölümde arkadaşlar artık son hikayemiz Kveta, Pavle, Anton ve Zlatan olacak. Bakalım hikayemiz nasıl ilerleyecek. Kısa bir bölüm oldu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Son artık tamamlarsak, yani hayatta kalırsak beş bölümün içindeyiz arkadaşlar. beş bölüm sonra büyük yüzde yüz bitmiş olacak arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.